Başladı.
Sürede mi başladı?
Demiroğlu meşhur ortaklar Çöp Şiş'ten herkese iyi akşamlar. Akşam üzeri bir rekortmenimiz geldi. Rekora devam. Aralık vermiyoruz. Bir...
Süre var mı görebileceğim abi?
Heh, şimdi. Efendim?
Süre, süre var mı görebileceğim?
Süreyi açabilir arkadaşın. Oradan da takip edebilirsin. Şu an zaten yeni başladım. otuz otuz beş saniye oldu. Çakma. iki yüz doksan beş adetle başlayacağız. Özlem Ege'da teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Veysat'a hayırlı akşamlarınız olsun size de. Fırat Bey teşekkür ederiz. Aysel Hanım hoş geldiniz. Adana'ya selamlar olsun. Ebru Hasan Şahin hayırlı akşamlar olsun size de. Mahizer Bursa'ya da selamlarımız olsun. Nebi Meral afiyet olsun diyor. Teşekkür ederiz. Sevda Gül başarılar diyor. Sayfayı paylaşmayı unutmayalım. Rekor kırıldığı takdirde bir seyircimize, en çok paylaşan bir seyircimize dört yüz T L ödül. Hüseyin Bey Denizli'ye bizden de selamlar olsun. Yorumlar çok hızlı geliyor. Arada kaçırdığım olabilir. Bir daha yazarsanız cevap verebilirim. İsmail Bey aleyküm selam. Tarsus İdman Yurdu'na bizden de selamlar olsun.
Caner. Caner. Tutucu kancarına başladı yazsana.
Sık sık dakikanı hatırlatacağım.
Tutucu kancarına başladı yaz.
Emre Demir, hadi İbrahim alırsın bu maçı diyor. Emre Demir. Nebi Meral, Iğdır'a bizden de selamlar olsun. Emrullah Bey hayırlı akşamlar. İstanbul'a selamlar olsun. Teşekkür ederim Mustafa Mercan. Ömer Ay Ayrangöl, abicim Almanya'ya selamlar olsun. Arif Bey aleyküm selam, hoş geldiniz. Halim Bey iki yüz doksan beş tane yiyecek. Muş'a selamlar olsun. Baver Atılgan. Kola şişir ayran içeydin. Yarışmacılarımıza karışmıyoruz. Mehmet Ali Polat, Adana Demir şampiyon. İnşallah abi Avustralya'ya selamlar olsun. Hüseyin abim hoş geldin. Arzu Yılmaz, Gemlik'e selamlarımız olsun. Yakup Alabaş, Kahramanmaraş'a selamlarımız olsun efendim.
B Y Ateş Yalova'ya selamlarımız olsun. Murat abim aleyküm selam. Zonguldak'a selamlar olsun. Emel Coşkun Karagülmez. Yorumlar çok hızlı geliyor. O yüzden kaçırdığım oluyor. Hakkınızı helal edin. Mustafa Mercan çok teşekkür ederim. Hasbi Aytekin Konya'ya selamlar olsun. Azerbaycan'a da selamlar olsun. Abi ismini tam okuyamadım ama Azerbaycan'a da selamlarım olsun. Süreni sık sık hatırlatacağım. üç dakikan oldu. Hızlanıp hızlanmaman sana tamamıyla bağlı. Kahramanmaraş'a selamlar olsun Yakup abim. Sevil Bircan İzmir'e selamlar olsun. Veli Bey İzmir'e bir daha selamlarımızı gönderiyoruz. Orkes Elişov abi Azerbaycan'a selamlar olsun abim. Konya altıya selamlarımız olsun. Bilal Yeter. Murat Çınarlı abim iyi akşamlar olsun sana da. Van'a da selamlarımız olsun. Adıyaman'a Mehmet abimize selamlar olsun. Orhan abim Azerbaycan'a selamlarımız olsun. Mithat Karakuş Kıbrıs'a selamlarımız olsun. Kapadokya'ya da selamlarımız olsun. Bora Ak diyor yerse, evet geldi iddia sever arkadaşımız. Yerse bin T L de benden diyor. Ee, Bora abi kadrajı alın. Sözünü ona hatırlatırız yayından sonra. Haydi güveniyoruz sana. Memo Gerçek Antalya Kadriye'ye bizden de selamlar olsun. Ayhan Tuna abicim afiyet şeker olsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ayhan abim elinize sağlık dedi. Afiyet şeker olsun abi. Ferhan Bey Şanlıurfa Suruç'a bizden de selamlar olsun abim. Aynen Orhan abi sen de kardeşimizsin abim benim. Tavas'a selamlarımız olsun. Kime gidiyor? Mehmet Ali Tarakan'a gidiyor. Arif Kılıç Giresun'a selamlarımız olsun. Baba Direş İsviçre'ye selamlarımız olsun abicim, hoş geldiniz. Sayfayı paylaşmayı unutmayalım. En çok paylaşan bir kişiye sesleniyorum. Rekor kırıldığı takdirde dört yüz T L en çok paylaşana gidecektir. Hayırlı akşamlarınız olsun Cemal Bey. Almanya'ya selamlar olsun. Amit, Samet, Salihov. Kastamonu'ya selamlar olsun. Eyüp Bey teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Galip Bey Adana'ya selamlar olsun. Meral Toprak selamlar olsun efendim tabii ki de. Ferhat Kaya Iğdır'a selamlarımız olsun efendim. Bora abi diyor ki ben sözümün arkasındayım. Eyvallah abi. Yarışmacıya şans diliyor. Teşekkür ederim. Orhan abim aleyküm selam, Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. Mustafa Bey Kars'a selamlarımız olsun abim. Eyvallah cansın abi. Mithat Karakuş severek izliyorum, hayırlısı olsun diyor. Allah razı olsun abim, çok teşekkür ederim. Taner Kaya, İlyas Bey yok mu? Var. Şu an aşağıda canlı yayına yetişecektir. İlyas Bey'e de selamlar olsun. Mustafa Turan Eskişehir'e selamlar olsun. Biraz hızlanırsan seviniriz diyorlar. İnşallah hızlanacak ama güzel gidiyor. Söyleyeyim, hiç yemiyormuş gibi duruyor. Gayet güzel gidiyor. Altını yak dersen yakarız. Haberin olsun. Nasıl diyorsan o şekil.
Hı, böyle.
Hasan Bülbül Cizre'ye selamlarımız olsun abi. iki yüz doksan beş adet yediği takdirde dört bin beş yüz T L ücreti masada alacaktır kırk beş dakika süre içerisinde. Zafer Bey Fatsa'ya selamlar olsun. Zafer Karun. Mehmet Küçük Aş Aşkar. Abi Konya'ya selamlar olsun. Teşekkür ederim. Osman Onur Çelik hadi İbo yapıştır diyor. <laughs>
Yapıştır oğlum.
Çok çiğneme tavsiye etmem. Aynen öyle. Birer ikişer birer ikişer yutmanı tavsiye ederim. Amasya'ya selamlar olsun. Şadi Öksüz. Yusuf Tosun. Kardeşim ee, annen için tabii ki dua edelim. Allah acil şifalar versin inşallah. Murat Bey Antalya'da yerimiz Kepezbaşı'ndan Kavşak'tan Korkuteli yoluna döner dönmez elli metre ileride sağda. Total benzinliğin yanında. Ünlü Gül'den yetmişten fazla yiyemez dedi. Bir saniye. Şu an yüzü devirdi. Onu söyleyeyim size. Şu an yüzü devirdi. Çünkü önündeki yüz kırk beş adetti. Yüzü devirdi. Öyle söyleyeyim. Ee, söylerken yazarken bence e, bakın tepsiye ona göre. Tepside yüz kırk beş adet vardı. Yüzü devirdi. Gayet güzel gidiyor. Gerçekten yeme sistemi güzel. Hiç kendini kasmıyor. İçecek konusunda biz belirlemiyoruz. Yarışmacımız tamamıyla içeceği kendi belirliyor. Ferman Bey, ee, Kayseri'ye bizden de selamlar olsun. Nedim Kaya Bursa'ya selamlarımız olsun.
Günay Yıldız Fatsa'dan iyi akşamlar diyor. Fatsa'ya selamlar olsun. Evet, Emre Peker pide ye diyor. Arada diyor yavaş yavaş mide bulanmasın. Doğru, doğru aslında öyle. Önüne koyduk. Kendi yiyebilir şöyle. Gördüğünüz gibi. Yılmaz Bey Osmaniye selamlarımız olsun. Durmuş Çil. Abi aleyküm selam. Küçükköy'e bizden de selamlar olsun. iki yüz seksen beş adet çöp şiş iki kilo sekiz yüz gram yapar. Evet. Murat Koç Isparta'ya selamlarımız olsun. Sakarya'ya selamlar olsun. Türk Ayşe Aydın. Devrim Bey Belçika'ya selamlarımız olsun. Mehmet Ay Konya'ya selamlarımız olsun. Mehmet Ay Konya'dan selamlar diyor. Geçen hafta oradaydık diyor. Herkese tavsiye ederim. Abi afiyet şeker olsun. Konya'ya selamlarımız olsun. Murat Koç selamlar diyor. Abicim aleyküm selam. Hoş geldin yayınımıza. Şu an yayınımızda altı yüz kişiyiz. İnşallah iki bin üç binlere çıkacağız. En çok paylaşım yapan bir kişiye dört yüz T L seyirci ödülü, rekor kırıldığı gibi ismini açıklayacağım canlı yayından. O yüzden paylaşma butonunu, beğeni butonunu patlatın derim size. Yakup Özyol anlardan selam olsun diyor. Abicim aleyküm selam. Bizden de size selam olsun. Bilal Bey aleyküm selam. Teşekkürler abicim. Samsun'a selamlar olsun Ümit Bey. İlk son Fransa'ya selamlar olsun. Kanada'ya selamlar olsun efendim. Dünyanın her yerine selam gönderiyoruz. Arada kaçırıyorum, hakkınızı helal edin. Sonuçta abi e, insan sunuyor. E, kola içmesin diyorsunuz ama o bizlik bir şey değil. Onu söyleyeyim. Salman Atak Romanya'ya selamlar olsun abim. Eyvallah. Ümit Keskin Samsun'a selamlarımız olsun. Aydın Buharkent memleketime selamlar olsun Mustafa abim. Mustafa Mercan. Hasan Ayşe Bulgaristan'a selamlarımız olsun. Mersin Edremit'e selamlarımız olsun. Alim Boz. Ordu Çarşamba'ya selamlar olsun Abdullah abim. Hoş geldin. Ümit Bilgin Kastamonu'na selamlar olsun abim benim. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Seyhan Doğan. Abi bizden de sana selamlar olsun. Vallahi aradan kaçırıyorum. Hakkınızı helal edin. Halil Demirci İngiltere'ye selamlar olsun abim. İsmail abi para için değil, bu bir zevk, öyle söyleyeyim. Et yerken de bugüne kadar hiçbir şey olmaz. Zaten Azrail yemekte gelmiyor, için rahat olsun abi. Et yemekten de bir şey olmaz.
Ali Bey, Sakarya'ya selamlar olsun abim. Abdullah da Urfa'ya selamlarım olsun abim. Murat Sarıyev, abi Bakü'ye selamlarımız olsun. Aynen. Güzel, süper. Bir sıcak çay alabilir miyim? Burhan Aydın, Almanya'ya selamlarımız olsun. Melek Öner, bir daha memleketime Kuşadası'na selamlarımız olsun Melek Öner. Sapanca'ya selamlarımız olsun Nadir Bey. Şebin Karahisar'a selamlar olsun. Mehmet Yalçın Kaya'ydı yanılmıyorsam abi, yorumlar çok hızlı geçiyor. Şu an sekiz yüz kişiyiz. Patlama ya az kaldı. bine iki bine çıkacağız inşallah. Bilecik'e selamlar olsun Ömer Şahin abim. Bozüyük abi. kırk altı Elbistan selamlarımız olsun abi. Kütahya'ya selamlar olsun Hikmet abim. Evet, bazen <laughs> yorumları yakalayıp cevap verebiliyoruz. Hakkınızı helal edin. En çok paylaşan bir seyircimize aranızda şu sekiz yüz kişinin arasında en çok paylaşan bir kişiye rekor kırıldığı takdirde dört yüz T L seyirci ödülü gidilecektir. Haberiniz olsun. Halil Bey, Konya'ya selamlarımız olsun abicim. Manisa Turgutlu'ya bir selam Ahmet abiye gitsin. Ercan Avlu'ya abi diyor. Elbistan'a selamlar olsun Ercan abi. Bitlis'e selamlar olsun Orhan abim. Murat Çelik, Van'a selamlarımız olsun. Belçika'ya selamlarımız olsun. Devrim, Devrim abi. Devrim abi selamlarımız olsun. Çakma da bıraksana da. iki yüz doksan beş adet çöp şişi kırk beş dakika süre içinde yerse dört bin beş yüz T L ve de yediğinin parasını geri alıyor. Yiyemediği takdirde de maliyetini ödüyor. altı yüz elli T L. Ustacım attırdın mı elliyi? elliye atalım. elliye atalım, güzel gidiyoruz. Önünde boş bırakmayalım. E- Emre Demir helal olsun. Yediği et, içtiği parlament olsun koçum diyor. Yapıştır gelsin. <laughs> Aynen öyle. Sevgi Duman, lütfen ben de yarışmak istiyorum. Yarışabilirsiniz. Sayfamızda numaramız mevcut. Ulaşın oradan. Süleyman abi, Burdur'a selamlarım olsun abi. Mesut Dilek, abicim aleyküm selam. Teşekkür ederim, hoş geldin. İbrahim Bey, Urfa'ya selamlarım olsun abim. Musa Karaman, abi Afyon'a bir selam da bizden olsun.
Ee,
Onu bitir, on beş dakika oldu.
Sevgi Hanım gördüm sizi. Sayfamızdan ulaşabilirsiniz dedim.
iki üç dakika bir dinle.
Hacı beni de gör yazmışsın. Ee, Ercan Bey diyor ki Halil abime bir selamlar olsun. Abi balığınız güzel olsun. Tabii yanında ayranınız da güzel gider.
Artı bin de seyirciden var ha. Artı bin de seyirciden var.
Antalya Aksu'ya selamlarımız olsun Hayrettin Bey'e. Varsak'tan bir selamımız da İsmail Bilgin'e. Antalya burada. Ayşe Hasan, Hasan Ayşe. Bulgaristan'dan nasıl katılabiliriz? Türkiye'ye gelmeniz lazım. Oradan Türkiye'ye gelmeniz lazım. İbrahim Kan Urfa'ya selamlar olsun. Urfa'da kebapçıymış. Abi mesleğinden başarılar dilerim. Korona döneminde biraz yattık. İnşallah işler patlar. Oturamazsınız abi. Böyle bir beddua edeyim abi. İnşallah işten dolayı oturamayız. Muhammed Seyrek. Vallahi Muhammed ne yazarsan şimdi okuyacağım kardeşim benim. Hiçbir garezim yok. Saniyede on yorum geçiyor. Emin ol ki tutturabildiğimi okuyorum. Zaten okurken beş on yorum geçiyor. Hakkını helal et. Hakkını helal et kardeşim. Altını yakayım mı soğuduysa?
Yok abi, sıkıntı yok.
Nasıl durum vaziyet? Yerkene bir şey düşünme. Bir kardeşime cevap vereyim de beni görmüyor musun abi dedi de. Hava güzel, serin. Tam bu havada gidilir aslında. Bak yine söylüyorum. Yak dediğin zaman altını yakarız. Zonguldak Ereğli'ye selamlar olsun Cevdet Bey'e. Ejder Bey, Allah'ın selamı senin de üzerine olsun. Kardeşim Allah razı olsun. Zeki Bey, Alanya'ya selamlarımız olsun. Adil Bey, sayfamızda numaramız mevcut. Demiroğlu meşhur ortaklar çöp şiş. Kesinlikle çöp şişin adresi Demiroğlu meşhur ortaklar çöp şişe uğramadan çöp şiş yedim demeyin. Öyle söyleyeyim. Demiroğlu meşhur ortaklar çöp şişte çöp şiş yiyeceksin. Sonra diyeceksin çöp şişeye gidelim. sekiz yüz elli kişi full seni destekliyor İbrahim kardeşim. Abi gayret, abi gayret, abi gayret.
Hayır, onu bitir. iki üç dakika dinlen. Bitir onu.
Süren çok. Şöyle söyleyeyim, süreni hatırlatayım.
Daha on sekiz dakika falan oldu.
on sekiz dakika. kırk beş dakika sürenin daha on sekizini yarısı da bitti. Öyle söyleyeyim. Hatay'a selamlar olsun İrfan Bey. İrfan Tuğçe Burç. Bozkurt Yüce. Antalya'ya selamlar olsun. Sebi abi, Kastamonu'na selamlarımız olsun. Mehmet Seyrek yazdı, hemen okuyayım. Söz verdim.
Darıca Gebze'ye, Muhammed Seyre'ye selamlarımız olsun. Kardeşim yolun Antalya'ya düşerse özellikle misafirim olarak gelip istediğin kadar yiyebilirsin, öyle söyleyeyim. Yorumunu okudum kardeşim benim. Sana garezim yok kesinlikle. Elbet bir gün diyor. Gebze'ye selamlar olsun. Kesilme yok, şöyle söyleyeyim. Dile kolay yüz kırk beş adet çöp şiş bitti. on sekiz dakika süre, yani süresinin yarısını daha kullanmadı. Bence süresi çok güzel. Sabi Özkan hadi İbrahim diyor, hadi İbrahim götürür.
Çok su içme.
Çok su içme, sıvıya çok yüklenme, ara ara iş derim, gerisi sende. Salih Bey inşallah yolunuz düşerse beklerim. Ömer Toplu, Kahramanmaraş'a selamlarımız olsun.
Paylaşım engelli.
Alaşehir'e bizden de selamlar olsun. Turhan Aydın. Abicim Alanya'ya selamlarımız olsun. Ali Toprak Diyarbakır'a selamlarımız olsun. Ferhat Bey Kepez'e diyor. Kepez'deyiz biz de. Bizden de size selamlarımız olsun. Plakaları alabilirim. Plaka selam yollamak isteyen olursa plakaları yazabilir. Murat Bey iki yüz doksan beş adet yiyecek. Zeki Bey bunun üzerine bir de acılı Adana yesin. İnşallah onu da yiyecek. Ha gayret İbrahim kardeşim. Meral Hanım buyurun gelin tabii ki bekleriz. Emre Demir'den tam destek. Hadi İbrahim yaparsın diyor. İrfan Bey Hatay'a otuz bire selamlar olsun. Selami Bey Isparta'ya selamlarımız olsun. Ferhat Erdoğan yetmiş dört selamlarımız olsun.
Kes artık, su içme.
Onur Kır altmış bir buçuk. Aynen abi <laughs> selamlarımız olsun. Mersin'e selamlar olsun Serkan Bey'e. Sezer Bey elli. Baba selamlar olsun. Yılmaz Bey Hatay burada bizi izliyor. Selamlarımız olsun. Murat Çınar altmış beş altmış beş abi Van'a selamlarımız olsun. Serkan Yıldırım otuz üç selamlarımız olsun Mersin'e. Mehmet Karataş Burdur'a selamlarımız olsun. Sabi Özkan otuz yedi selamlarımız olsun. Sait Bey otuz sekiz Kayseri selamlarımız olsun. İlyas Bey elli iki selamlarımız olsun. Ali Bey Ali Önder sıfır beş. Elbet bir gün yirmi dokuz. Ferhat Kaya yetmiş dokuz. Abi hepinize selamlarımız olsun. Yolcu Babar sıfır dört selamımız olsun. Halil Bey sıfır altı selamımız olsun. Muhammed Bey kırk altı selamımız olsun abi. Yaser otuz bir Hatay bayağı izleyicimiz var, selamlarımız olsun. Ferhat Bey sıfır bir selamımız olsun.
Abi herkese selam yolladım. Cahit Bey altmış beş Van selamlarımız olsun. Erdal abi kırk beş buçuk. Abi kırk beşi anladım da buçuğu herhalde Alaşehir oluyor. Selamlarımız olsun. Atilla Bey altmış bir Trabzon selamlarımız olsun. Sedat Kurt kırk beş selamlarımız olsun abim. Eyvallah abim. Selam yollamadığımız kalmadı inşallah. Muharrem Bey sıfır beş Amasya'ya selamımız olsun. K K T C'ye selamlarımız olsun Mehmet Bey. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Van Başkale Hozi köyüne selamlar. Barışcan kardeşim, Van Başkale Hozi köyüne selamlarımız olsun. Sait Bey Ordu'ya selamlarımız olsun. Ramazan Bey yirmi beş Diyarbakır'a selamlarımız olsun. yirmi üç Palu selamımız olsun Ahmet Yıldız. Emin Paşa Kırıkkale yetmiş bir selamımız olsun. sıfır dört selamımız olsun. elli sekiz selamımız olsun abi. Ömer Aksoy on sekiz Vatan sıfır altı Mekan selamlarımız olsun Ömer Bey. Eser Bey Adana'ya selamlarımız olsun abim.
Ersin oğlum.
kırk altı kırk iki Derviş Bey'e. Kasım Bey seksen selamımız olsun abim. Dakikasını hatırlatıyorum. Paylaşmayı unutmayalım. Fatsa'ya selamlarımız olsun. Murat Kapıcı bana bana. Abi sana da selamlar olsun. Murat abim. yirmi üç Elazığ yanılmıyorsam. Erzincan mıydı? Ferhat Özsoy elli iki Ünye. Abi selamlarımız olsun. elli geldi şu an. yüz doksan beş adet süren yirmi dört dakika, yirmi bir dakika süren var. Malatya'ya selamlar olsun Selçuk abim. Bir de Avustralya demişsin. Oradan Malatya'ya selamlar yolluyorsun herhalde. Alper Bey sıfır üç selamlarımız olsun. Bahadır Rusya selamlarımız olsun abi. Sinop Türkeli'ye selamlar olsun diyor. Bizden de size selam olsun abi. Surkent'ten selamlar diyor. Miraç Aydın bizden de Surkent'e selamlar olsun. Bodrum Alüminyum'a bizden de selamlar olsun Mehmetcan Bey'den diyor. Mehmetcan Bey bizden de Bodrum Alüminyum'a selamlar olsun. Balotelli yazmış. Balotelli bizi mi izliyor abi? Allah Allah. Ve aleyküm selam, hoş geldin Türkçe biliyorsan. Bizden de sana selamlar olsun. Adana Demirspor'a inşallah katkıların büyük olur.
Meral Toprak ben inanıyorum diyor. Yiyecek. Haydi İbrahim. Güzel gidiyorsun şu an. yüzde yetmişine geldin diyebilirim. Selçuk Bey on altı Bursa'ya selamlarımız olsun. İyi akşamlar İzzet Bey, Adana'ya selamlarımız olsun. Lavaş ye diyor arada. Yiyor, ara ara yiyor. Ferhat Erdoğan, e, yorumun için çok teşekkür ederim. Allah senin de gönlüne versin kardeşim. Gönlüne göre versin. Porsiyonlarımızda on beş adet var. Salatası, mezesi, suyu, sodası, içeceği, lavaşı, çayı, kahvesi, her şey dahil elli T L. Ekstra hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Kola içtim diye para vermiyorsunuz. Salata yedim diye para vermiyorsunuz. Fix menü. İstersen on çay iç, istersen on kahve iç, hiç sorun değil. Hepsi ikramlarımızdır. Giderken de yolluk su soda ikramımızdır. Örf ve adetimizde olduğu için. Adem Bey kırk bir kere maşallah, kırk bire selamlar olsun. Serkan Bey kırk altı Maraş'a selamlarımız olsun abi. <clears throat> Vallahi yoruldum.
Biraz güven kendine ya.
Hakkınızı helal edin.
Ondan yana sıkıntı yok. Yukarı geliyor.
İndir aşağıya.
Erkan abime Şanlıurfa'ya da selam yollayayım. Elif Merdan Bulgaristan'a selamlarımız olsun. Çınar Mermer Balıkesir'e selamlarımız olsun. İbrahim kardeşim, yiyip yememek tamamıyla sana bağlı. İstediğin zaman yiyebilirsin.
Evet.
Biliyorsun. Bizim için sağlık daha önemli.
yirmi altı buçuk dakika.
Gerçi etten pek bir zarar gelmez ama.
Olmuş.
Mehmet Kurt Balıkesir'e selamlar olsun. Azerbaycan'a Nagim.
Daha var.
Ha?
Nagim'e selamlar olsun Azerbaycan'a.
yirmi dakikan daha var.
Dakikadan değil dayı. Gelmiyor da.
Kadrajda kaldığın sürece ayağa kalkıp gezebiliyorsun, haberin olsun.
Tamam abi.
Kadrajımdan çıkmadığın sürece.
Bir kalk istiyorsan bir çöp.
Dayı tokluk yok. Tokluk yok zaten. Dükkan bulamıyor.
Bak eğer yağdansa yağ saca çek, en son altını yakalım. beş dakika süren varken en son lavaşın içine salatayla çekip ye eğer yağdansa. Bu taktiği de vereyim sana. elli sekiz Sivas. Mirullah Bey selamlarımız olsun abi. on dokuz Çorum'a tabii ki Ömer Kaya selamlarımız olsun. Ahmet Ahmet Ağrı'ya selamlarımız olsun abi. Abidin Yılmaz kırk dört selamlarımız olsun güzel abi.
Ha?
Mersi.
Ramazan Bey Mardin'e selamlarımız olsun. Ferhat Hüküm diyor Balotelli Antalya'yı çok sevmiş. Abi yerleşsin o zaman Antalya'ya, ne diyeyim.
Ayhan Yıldırım. Abi on altı Bursa'ya selamlarımız olsun. Kadir abim hoş geldin. Urfa'ya selamlarımız olsun abi. Ramazan Ekici abi her zaman bekleriz.
Gitmiyor vallahi.
Gece on ikiye kadar buradayız. İbrahim sana bağlı. Ben sana bağlıyım. Canlı yayınımı kırk beş dakika sunma sözü verdim.
Fırlıyor da.
İstiyorsan da bırakabiliriz, sorun yok.
Masa arasındaki ilk biraz.
Er Yılmaz Fayansçılık Adıyaman'a Gölbaşı Yusuf Miran Er Yılmaz'a selamlarımız olsun. Er Yılmaz Fayansçılığa.
Abi tamam ya.
İbrahim çekilmek istedi. İzleyen herkesten Allah razı olsun diyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kazasız belasız Allah'ın rahmeti üzerinize olsun.